Türkiye zor bir ülkedir. O yüzden de çocukluk yıllarımda değil ama yetişkinlik yıllarındaki hemen hemen her seçim için bu seçim çok kritiktir. Bu seçim hayati önemlidir sözünü sürekli tekrarlarız. Neredeyse her seçim için. Ve şimdi bu seçim için ben de öyle hissediyorum. Gerçekten de çok kritik bir seçim. Çünkü son 22 yıldır Türkiye'de iktidarda olan bir partinin, 21 yıldır iktidarda olan bir partinin iktidardan düşürülme ihtimali ilk defa bu kadar yüksek. Bu 21 yıllık iktidar aynı zamanda sayısız suçun işlendiği bir döneme işaret ediyor. Birçok insan usulsüzlüklerle, kanunları çiğneyerek, haksız yollarla büyük kazançlar elde ettiler. Onlar için bu seçimin sonucu çok önemli. Bu seçimin sonucunda bütün bunların hesabını vermek zorunda kalabilirler. Sadece maddi kazanç elde edenler değil, mesleğinde kariyer yapanlar, yükselmek isteyen devlet memurları da sayısız yanlış kararlara imza attılar. Yetkilerini kötüye kullandılar. Bunu birçok hukuk insanı için söyleyebiliriz. Birçok savcı için, birçok yargıç için söyleyebiliriz. Birçok bürokrat için söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu seçim onlar için hayati bir önem kazanıyor. Bu seçimde iktidarın değişmesi onlar için kabus gibi bir durum. Buna karşılık bu 21 yıllık baskı rejiminde, 21 yıllık demeyelim, son 10 yıllık en az baskı rejiminde mağdur olan birçok insan var ve bugünkü iktidarın bir kez daha seçim kazanmasıyla onlar artık bu mağduriyetin katlanacağı kaygısını taşıyorlar. Dolayısıyla onlar için de seçim hayati bir önem arz ediyor. Ben de öyle hissediyorum. Evet, bu seçim bir kader seçimi birçok insan için. Meslektaşlarımız hapiste. Yarın bizim de hapiste olmamamızın hiçbir garantisi yok. Yazdığımız herhangi bir haber, çektiğimiz bir fotoğraf birilerini rahatsız edebilir ve bunun bedelini biz cezaevine girerek ödeyebiliriz. Şu anda sevgili Apo örneğin Kemal Kurkut'un fotoğrafını çekmekten başka bir suçu bulunmayan Apo gözaltına alındı, sonra da tutuklandı. Aynısı her an herkesin başına gelebilir. Dolayısıyla birçok insan için bu seçim kader seçimi niteliğinde. Burada çok ciddi bir sıkıntı var. Çünkü şu an itibariyle artık tek bir partiden bahsetmiyoruz, ittifaklardan bahsediyoruz. Ve bu ittifaklar ideolojik olarak birbirinden çok ayrışmış siyasetleri temsil eden partilerin oluşturduğu ittifaklar. Bir yanda Cumhur İttifakı'nın en büyük müttefiki olarak faşist bir partiyi, Milliyetçi Hareket Partisi'ni görüyorken, Millet İttifakı'nın en büyük gücü olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin hemen yanı başında da en büyük müttefik olarak o faşist partiden kopan başka bir faşist partiyi, İYİ Parti'yi görüyoruz. Sadece onlar da değil, daha bir sürü sağ parti, sol parti, farklı farklı etiketler taşıyan ama aslında ideolojik olarak büyük çıkarların peşinde fırsat değerlendirmesi yapan hareketlerin yan yana geldiği ittifaklardan bahsediyoruz. Kaotik bir ortam var. Şimdi Cumhur İttifakı dediğiniz yerde Hüdapar'ın yanında bir de Demokratik Sol Parti var, değil mi? Çok enteresan bir şey. Bu tarafta Cumhuriyet Halk Partisi'nin yanında Saadet Partisi var. Gene çok enteresan şeyler. Bunlar tabii her iki tarafta kendine göre asgari müşterekler buldu. Millet İttifakı'nın bulduğu asgari müşterek parlamenter sisteme geri dönme prensibi, meclisi bir daha işlevsel hale getirme ilkesi. Cumhur İttifakı'ndaki asgari müşterekse düzeni sürdürmek, bu düzenden nemalanma beklentisi. Bunun karşısında Emek ve Demokrasi İttifakı var. Yeşil Sol Parti'nin başını çektiği. Orada da birçok sol grup var. Ama bu grupların hiçbirinin, her iki ittifaktaki diğer partilerin bir oy tabanı da yok. Ciddiye alınacak bir oy tabanı da yok. Gerçekten çok tuhaf bir denklem içerisinde ilginç bir seçime gidiyoruz. Bu seçimdeki tek çarpıcı şey belki de ilk defa bir Alevi adayın Cumhurbaşkanı olma ihtimalinin bu denli yüksek olması. Bu beklenti çok anlamlı. Çünkü bir tabunun kırılmasına işaret edecek bir Alevi Cumhurbaşkanı. Düne kadar seçilecek Cumhurbaşkanı derken satır arasında aslında tam da buna vurgu yapmak istiyorlardı. Alevi'den Cumhurbaşkanı olmaz, biz seçilecek aday gösterelim diye Meral Akşener'in ısrarının arka planında bu vardı. Dillendirilmiyordu. Centilmenlik gereği ayıp olur diye dillendirilmiyordu ama söylenmek istenen tam da buydu. Dolayısıyla eğer Kemal Kılıçdaroğlu HDP'nin de desteğiyle, Yeşil Sol Parti'nin desteğiyle Cumhurbaşkanı seçilecek olursa bu anlamda çok önemli bir tabunun kırılmasına tanık olacağız. Bundan ötürü ben heyecan duyuyorum. Kılıçdaroğlu'nun siyasi tutumundan ötürü demiyorum. Doğrudur ki şu son aylarda kişisel tutumuyla, kişisel tutum alışıyla, duruşuyla Kemal Kılıçdaroğlu'nu çok takdir ediyorum. İzlediği siyasi yönelimi çok beğeniyorum. Ama bir genel olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nden beklentim son derece sınırlıdır. Türkiye'ye çözüm olacak bir siyaset üretemezler diye kanaatim var. Aynı şey diğerleri için de geçerli. Benim açımdan tek istisna Yeşil Sol Parti'dir. O yüzden de meclis seçiminde oyumu Yeşil Sol Parti'ye vereceğim. Cumhurbaşkanlığı seçiminde de Kemal Kılıçdaroğlu'na. Ama bu tabunun yıkılmasını çok önemsiyorum şüphesiz.
Bu bir sorumluluk meselesi. Şimdi Finlandiya'da bir seçim olduğunda insanların belki de %55'i anca sandığa gidiyor, 60'ı. Çünkü onlar açısından kurulu bir düzen var ve bu düzen kendi normları içerisinde yürüyor. Ama bizim için tablo öyle değil. Bildiğimiz bütün kurulu düzenler allak bullak oldu. En önemli şey kuvvetler ayrılığının ortadan kaldırılması ve tek adam rejiminin hakim olması. Bunun çok sakıncaları var. Hukukun gene ayrı bir güç olmaktan, bağımsız bir güç olmaktan çıkması ve o tek adam iktidarının emrine girmesi hepimizi çok etkileyen bir şey. Birçok insan bunun idrakinde değil. Ben sıradan bir adamım, köşede bakkalım ya da dağda çobanım, bu beni nasıl etkiler diyor ama işin aslı öyle değil. Hepimizi çok içeriden etkileyecek bir şey hukukun yok olması. O anlamda da ağır bir sorumluluk altındayız ve hepimiz oyumuzu kullanmalıyız. Kendi kafa yapımıza göre, kendi değer yargılarımıza göre. Ama Allah aşkına kimse vay şunun alnı secdeye değiyor, öbürününki değmiyor gibi aptalca hesaplar yapmasın. Çünkü alnı en çok secdeye değenlerin en çok hırsızlık yapanlar olduğuna da tanık olduk son dönemlerde. Son 10 yıl bu tanıklıkla geçti. Herkes mantığını kullansın, kendi aklının süzgecini kullansın, böyle önyargılı kabullerle hareket etmesin. Durumu değerlendirerek gitsin, oyunu kullansın diyorum.